Merhaba, biraz da suda doğum ya da suya doğum hakkında konuşmak istiyorum. Bu da aynı karada olan doğum gibi bir doğum şekli. Bu doğum yapacak kadının tercihi. Tabii her isteyen suda doğum ya da suya doğum yapabilir mi? Tabii ki yapamaz. Bunun için bizim keşkesiz doğum felsefemizi bu gebenin anlamış olması ve uygulayabiliyor olması, bunu hazmetmiş, bu felsefeyi anlamış olması önemli. Suya doğum ya da suda doğumu destekliyoruz. Neden destekliyoruz? Suda ya da suya doğumla fizyolojik doğumu gerçekleştirme şansımız daha fazla. Burada suyun rahatlatıcı ve gevşetici özelliğinden faydalanıyoruz. Buradaki amacımız kadının doğumda hissettiği tatmini arttırmak. Yapılan çalışmalarda suda ya da suya doğum yapan kadınların doğum anılarını daha güzel hatırladıkları ve yaptıkları doğumdan daha fazla tatmin oldukları tespit edilmiş. Bunun için tabii ki gerekli koşullar var. Her gebe kadın suda ya da suya doğum yapamaz. Bunun için hem kendisinde hem bebeğinde uygun koşulların olmuş olması gerekiyor. Hem de bu doğuma eşlik edecek ekibin bu koşulları sağlamış olması lazım. En çok sorulan ya da eleştirilen konulardan birisi suya doğumda işte hem annede hem de bebekte enfeksiyon riski artıyor. Yine diye bir itiraz oluyor. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki suya doğumda ya da suda doğumda anne ya da bebekte enfeksiyon riski artmıyor. İşte bebek üşür diye kaygılanılıyor. Hayır, ona göre ölçümler yapılıyor. Havuz ısısı ayarlanıyor, oda ısısı ayarlanıyor. Oda ısısının havuz ısısından 1-2 derece daha fazla olması sağlanıyor. Yine havuzdaki su ısısının 34 derecenin altında olmaması tercih ediliyor. 30-37,5'un üzerinde de olmaması gerekiyor. Bu toplumlara göre kadınların hangi ısıda daha rahat ettikleri farklılık gösteriyor. Türk toplumundaki kadınlar biraz daha sıcak havuzları tercih ettiği tespit edilmiş. 30-37,5 tercih ediyorlar. Diğer ülke kadınları da 34 ile 36,5 arasındaki ısıdaki havuzlarda doğum yapmayı tercih etmişler. Tabii ki doğumun başından itibaren havuza ya da suya girilmiyor. Aktif dönemde havuza girilmesi daha uygun.
O zaman havuz ya da su kullanıldığında doğum süresini kısaltıyor. Yine suda doğum yapan kadınların daha dik pozisyonlarda doğum yapmayı tercih ettikleri tespit edilmiş. Bu da doğumu kolaylaştırıyor. Bizim de zorlandığımız bir konu suda ya da suya doğum yapılırken hiç dokunmuyoruz. Tabii ki bugüne kadarki öğretilerimiz böyle değil. Perineyi ve bebeği korumak adına bebeğin o çıkım anında mutlaka müdahale etmeyi tercih ediyoruz. Biz de zorlanıyoruz müdahale etmeden beklemeyi. Suda suya doğumla ilgili bir diğer kaygı ya da eleştiri de işte çocuk suda boğulur endişesi. Bebek zaten anne karnında suyun içerisinde yaşıyor. Anne karnında nefes alıyor. Bu nefes alış bizim dışarıda karadaki nefes alışımız şeklinde olmuyor. Bebek suya doğduğunda larenksteki kemoreseptörler ve kaslar o şekilde dizayn edilmiş ki çocuğu apneye itiyor ve doğumdan sonra yaklaşık 3-4 dakikalık bir güvenli süre var. O süre boyunca bebek hafif hipokside nefes almıyor. Ancak asfiksi dediğimiz bir daha ciddi bir durum gelişirse ve bu süre uzarsa o zaman bebek suyu aspire ediyor. O yüzden suya doğum olduğunda bebeğimizde bir sıkıntımız yoksa, beklediğimiz bir problem yoksa endişe etmemize gerek yok. Bebek suyun içerisinden çıkarılırsa, dışarıda daha soğuk bir havayla temas ederse ve tekrar suya sokulursa o zaman aspirasyon riski oluyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. İşte boyunda kordon varsa, bebeği hiç biz dokunmadan annenin doğumu gerçekleştirirse bebekte bir sıkıntı olur mu gibi endişe ya da işte kordon kısa olursa bu komplikasyonları nasıl yönetebiliriz gibi bir takım kaygılar var. Bunlar da zamanla, tecrübeyle bu komplikasyonların olmasını da engel olabiliyoruz. Tabii ki suda başlayan doğum illa suda bitmek zorunda değil. Bebeğimizde kalp atımları düşüyorsa ya da bizim anneye olan güvenimiz sarsılıyorsa, güvenmiyorsak, güvenilir ortam kaybolduysa ya da doğum uzadıysa o zaman annemizi sudan tabii ki çıkartabiliriz. Hedefimiz illaki doğumun suda olması demek değil. Amacımız burada anne ve bebeği en güvenli bir şekilde birbirine kavuşturmak ve annenin doğumdan aldığı tatmini arttırmak. Suda doğum yapabilmek için gebenin kendisini fiziksel olarak, bedensel olarak Zihinsel olarak ve bilinçsel olarak bunu hazırlaması gerekiyor. Kendi iç yolculuğunu tamamlamış olması lazım. Anda kalabiliyor olması lazım. Korkularından kurtulmuş olması lazım. Ve en önemlisi doğumun spontan olarak kendiliğinden başlaması lazım. Mümkün olan en az müdahaleyle gerçekleşmesi lazım. Suda doğumdaki diğer bir amacımız zaten tercih etmemizde daha az ağrı kesiciye ihtiyaç duyulması. Bunun sebebi de suyun o rahatlatıcı özelliğinden faydalanmak. Eğer suda doğumla başladık ama ağrı kesiciye ihtiyacımız oldu, buna engel olamıyoruz. O zaman tabii ki suda doğumu sonlandırıp karada doğuma geçebiliriz. Bu hani geri dönüşü olmayan bir şey değil. Bunu tercih eden gebelerimize bu konuda destek veriyoruz.